Sevgili öğrenciler, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde isteklerimiz ve ihtiyaçlarımızı ele alacağız. İstek ve ihtiyaç ne demek? Onların tanımını yaparak dersimize giriş yapalım. İhtiyaç nedir? Yaşamak için gerekli olan madde ve şartlara ihtiyaç denir. Yani yaşamamız bunların varlığına bağlıdır. Bunları sağlamamız gerekir. Örneğin yemek yemek, su içmek, yatmak, uyumak, bir evde konaklamak, bunların hepsi birer ihtiyaçtır. Tabii ki ihtiyaçlarımız birden fazladır ve çok sayıda ihtiyacımız vardır. Ama bazıları çok da önemli değil. Yani bazıları olmasa da yaşamımıza devam edebiliriz. Bunları ihtiyaç türlerinde şimdi ele alalım. Temel ihtiyaç ne demek? Temel ihtiyaç demek insanların ya da canlıların yaşaması için gerekli olan her şey demek. Su, ekmek, yemek, barınmak, yani bir evde yaşamak, bir ev, elbiseler, giysiler, battaniye, bunların hepsi temel ihtiyaçlardır ve bunlar yaşamamız için gerekli şeylerdir. İşte bunlara temel ihtiyaçlar diyoruz. İkincisi eğitim ihtiyacı. Eğitim ihtiyacı demek insanların eğitilmesi için ihtiyacı olan şartlardır. Örneğin okula giderek eğitim ihtiyacımızı karşılayabiliyoruz. Ya da çeşitli kurslara giderek ihtiyacımız olan eğitimi alarak bu ihtiyacımızı giderebiliyoruz. Bunların dışında bir de sosyal ihtiyaç var. Sosyal ihtiyaç insanların gezmesi, eğlenmesi, sinemaya gitmesi ve eğlenebileceği her türlü etkinliğe katılarak ihtiyacını giderdiği etkinliklerdir. Bunlar da sosyal ihtiyaç olarak ele alınır. Son olarak sağlık ihtiyacı. Bu da bizim sağlıklı yaşayabilmemiz için gerekli olan şartlardır. Bunlara da sağlık ihtiyacı diyoruz. Örneğin hastalandığımız zaman hastaneye gitmek ya da ilaç almak, ilaç içmek, bunlar da sağlık ihtiyacıyla ilgilidir. Şimdi de isteklerimizin ne olduğuna bir bakalım. İsteklerimiz ne demek? İstek, yaşamak için gerekli olmayan ama var olduğunda da insanları mutlu eden madde veya şartlara istek denir. Yani yaşayabilmemiz için bunların illa olmasına gerek yok. Bunlar olmadan da yaşayabiliriz. Ama bunlar olduğu zaman daha iyi bir yaşam süreriz ve daha mutlu oluruz. Hayattan daha fazla keyif alırız. İşte bunları da istek diyoruz. Peki isteklerimiz nelerdir? İsteklerimiz sınırsızdır. Her şeyi isteyebiliriz. Örneğin bir uçak almak isteyebiliriz ama uçak olmadan da yaşayabiliriz. Ya da bir araba almak isteyebiliriz. Araba olmadan da yaşayabiliriz. Bunlar tamamen keyfi olan şeylerdir. O yüzden bunlara istek diyoruz.
Birçok isteğimiz olabilir ama bunların bir kısmını karşılasak da bunlar bizim için yeterli. Tabii ki şartlarımız varsa hepsini karşılarsak daha mutlu olarak yaşarız, daha eğleniriz, hayattan daha fazla keyif alırız. Unutmayınız, bunların herhangi bir sınırı yoktur. Bunlar sınırsızdır. Küçük şeylerden tutun ta büyük şeylere kadar her şeyi yapmak isteyebiliriz. Örneğin okyanuslarda yüzüp kıtalar arasında gezmek isteyebiliriz. Ama bu bir istektir. Bunu yapmasak da yaşamımız devam eder. Kısacası istek hayattan keyif alabilmemiz için lazım olan şeylerdir. Yani bunlar olursa daha iyi olur ama olmasa da çok da bir şey olmaz. İhtiyaç olmazsa olmaz şeylerdir. İhtiyaçlarımızı karşılayamazsak hayatta kalamayız, yaşayamayız. Bu yüzden ihtiyaçların kesinlikle karşılanması gerekiyor. İsteklerimizi de imkanlarımız varsa, paramız varsa gerçekleştirirsek iyi olur. Şimdi istek ve ihtiyaçlarımızla ilgili bir tane etkinlik yapalım hemen. Burada gördüğümüz resimlerin hangileri istek, hangileri ihtiyaç, şimdi onları eşleştirme yöntemiyle bulalım. Örneğin bir ev. Bir ev bizim için bir istek olabilir ama ondan daha önemlisi bizim için bir ihtiyaçtır. Evimiz olmazsa kalacak bir yer bulamayız. Yani sokakta kalırız. Dolayısıyla ev bizim için bir ihtiyaçtır. Futbol topu. Futbol topu olmasa da yaşayabiliriz, değil mi? Evet, yaşayabiliriz. O halde futbol topu bizim için bir istektir. Üçüncüsü su. Düşünün, hiç su olmazsa, hiç su içmezsek yaşayabilir miyiz? Hayır, yaşayamayız. Dolayısıyla su bizim için bir ihtiyaçtır. Su içmezsek yaşayamayız. Çocuk parkı. Çocuklar parkta eğlenerek güzel zaman geçiriyor. Bu onlar için bir istektir. Çünkü çocuklar eğer oyun oynamasa da yaşamaya devam ederler. Buna istek diyoruz. Ve yiyecek. Yiyecek bizim için bir ihtiyaçtır. Yiyecek olmazsa hayatta kalamayız. Yemekle ilgili olan çoğu şey, beslenmemiz için gereken şeyler ihtiyaçtır. Oyuncak arabalar. Oyuncak arabalar olmasa da hayatımızı devam ettirebiliriz. Dolayısıyla bu da bir istektir. Gördüğümüz sarı araba çok güzel duruyor. Keşke hepimizin olsa, değil mi? Ama bu bizim için olsa da olur, olmasa da olur. Yani bir ihtiyaç değildir. Bu olmasa da biz yaşayabiliriz. O halde araba bir istektir. Hatta bazıları araba istemeyebilir. Onlar için bir istek bile olmayabilir. Şimdi başka bir etkinlikle devam edelim. İhtiyaç türlerinden bahsetmiştik. Sosyal ihtiyaçlar, temel ihtiyaçlar, eğitim ihtiyacı, bir de sağlık ihtiyacımız var. Şimdi bunların hangisiyle ilgili olduğunu eşleştirerek bulalım.
Tiyatroya gitmek sosyal bir ihtiyaçtır. Çünkü tiyatroya gitmesek de hasta olmayız ya da eğitimden geri kalmayız ya da acımızdan ölmeyiz. Tiyatro bizim için sosyal bir ihtiyaçtır. Çanta ve defter almak. Bu da bizim için bir eğitim ihtiyacıdır. Eğitimimizi yapabilmemiz için okul çantası, defter almamız gerekiyor. Beslenmek. Beslenmek bizim için temel bir ihtiyaçtır. Beslenmezsek hayatta kalamayız. Bunu da temel ihtiyaçlara eşleşiyoruz. Hastaneye gitmek. Hasta olduğumuz zaman hastaneye gitmek bizim için bir sağlık ihtiyacıdır. Sağlığımızla ilgili olduğu için sağlık ihtiyacı diyoruz buna. Oyun oynamak. Oyun oynamak da sosyal bir ihtiyaçtır. Elbise almak. Hiç elbisemiz olmazsa yaşayamayız değil mi? Soğuktan hastalanırız. Sonra da Allah korusun ölürüz. O yüzden elbise almak bir temel ihtiyaç. Bunu da temel ihtiyaçlarımız arasına katıyoruz. Çizgi film izlemek. Çizgi film izleyerek daha güzel zaman geçirebiliriz. Ama izlemesek de çok da bir şey olmaz. Yani yaşamaya devam ederiz. Dolayısıyla çizgi film izlemek sosyal bir ihtiyaçtır. Yaşamımızdan çok da bir şey kaybettirmez bize. Son olarak ilaç içmek. İlaç ne ile ilgili? Tabii ki sağlıkla ilgili. O zaman ilaç içmek sağlık ihtiyacımızı karşılamaya yeter. Buna da sağlık ihtiyacı diyoruz. Şimdi başka bir etkinlikle devam ediyoruz. Bu etkinliğimizde de doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazacağız. Birinci örneğimizle başlayalım. En önemli ihtiyacımız eğitim ihtiyacıdır dedik ve yanlış. Çünkü en önemli ihtiyacımız temel ihtiyaçlardır. Hiçbir zaman para harcamamalıyız. Bu da yanlış çünkü gerektiği zaman temel ihtiyaçlarımızı almak için para kullanmalıyız. Üçüncüsü, temel ihtiyaçlarımız her zaman devam eder. Doğru, temel ihtiyaçlarımız hayatta olduğumuz müddetçe her zaman devam eder. Hiçbir zaman temel ihtiyacımız bitti, artık yemek yemeyelim, su içmeyelim diyemeyiz. Dolayısıyla her zaman devam eder. Dördüncüsü, her zaman fazla para harcamalıyız. Bu da yanlış çünkü her zaman fazla para harcamaya gerek yok. İhtiyaçlarımızı karşıladıktan sonra para harcamaya gerek yok. Para harcarken alacağımız malzemeleri öncelik sırasına göre almalıyız. Doğru. Çünkü ilk önce temel ihtiyaçlarımızı almalıyız. Sonra da sosyal ihtiyaçlar, eğitim ihtiyacı ve sağlık ihtiyacımızı karşılamaya yönelik para harcamalıyız. Yani sıraya koymalıyız. İlk önce temel ihtiyaçlar, sonra sağlık ihtiyacı ve sonra diğerleri. Böyle bir sıraya koymazsak, yani temel ihtiyaçları en başa almazsak yaşayamayız o zaman. Bu da yanlış olur. Önce isteklerimizi, sonra ihtiyaçlarımızı almalıyız.
Bu da yanlış. Çünkü önce ihtiyaçlarımızı almalıyız. Sonra da imkanlarımız varsa isteklerimizi de alabiliriz. Sosyal ihtiyaçlarımızı karşılamazsak yaşayamayız. Yanlış, çünkü sosyal ihtiyaçlarımızı değil, temel ihtiyaçlarımızı karşılamazsak ölürüz. O zaman yaşayamayız, yani ölürüz. Bu da yanlış. Önce temel ihtiyaçlarımızı, sonra sosyal ve eğitim ihtiyacımızı karşılamalıyız. Kesinlikle doğru. Önce temel ihtiyaçlar, sonra da imkanlarımız varsa sosyal ve eğitim ihtiyacımızı karşılamalıyız. Çünkü temel ihtiyacımızı karşılamazsak yaşayamayız. Önce bunu karşılayacağız. Bu da doğru. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Sadece bir tane doğru var, gerisi yanlış. A şıkkı, alışveriş yaparken istediğimiz her şeyi almalıyız. Sevgili öğrencilerim, istediğimiz her şeyi almamalıyız. Sadece ihtiyacımız olan şeyleri almalıyız. İkincisi, yani burası yanlış. Alışveriş yaparken az para harcamalıyız. Doğru mu sizce? Bu da yanlış. Çünkü az para harcamamalıyız ya da çok para da harcamamalıyız. Harcama yaparken kesinlikle ihtiyaçlarımıza bakacağız. Neye ihtiyacımız varsa onları almamız gerekiyor. Dolayısıyla bu da yanlış. Alışveriş yaparken isteklerimizin hiçbirini almamalıyız. Bu da yanlış. Çünkü istediklerimizin de bir kısmını almamız gerekiyor. Yani imkanımız varsa hatta hepsini almamız gerekiyor. Dolayısıyla hiçbiri yanlış. İmkanlarımız varsa alabiliriz. Alışveriş yaparken önce ihtiyaçlarımızı, sonra da paramız kalırsa isteklerimizi almalıyız. En doğrusu burası. Tabii ki önce ihtiyaçlarımızı alacağız. Paramız kalırsa da isteklerimizi de almalıyız. Burası doğru. Sevgili öğrencilerim, bugünlük bu kadar. Başka bir derste görüşmek umuduyla kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.